Ve rusuli la nuferriku beyne ehadin min rusuli. Ve alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Okunan Kur'an-ı Kerim'i, yapılan yıkama, kefenleme biraz sonra yapacağımız kabul eylesin. Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Alalım arkadaşlar arabayı.
Meyit için duaya, er kişi niyetine uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ediyor musunuz? Yüce Mevlam.
Yusuf şahideler al. Yusuf şahideler ön tarafta mı? Gitti mi? Tamam.